Привет. Çantalar bir kunde çantası insin baba. Vey, vey, vey. Dese, abi bunların keyfini şimdi bozacağım. Siz film, bunların yanında soğan yiyeceğim, kuru soğan. Kuru soğan yiyeceğim, bir de üfleyeceğim. Sen film. Devuşka, вода, su, ma, av, вода.
Water?
Eh, içim yanıyor ayağım bir Ali kınık gibi.
Cold or not?
La oğlum va su la вода.
Still sparkling.
Okay, here. Вода, вода, here.
Oh.
Sorry. Vallahi ben suyun yerini biliyorum. Oo Ecevit Bey, hoş geldiniz. How are you? Хорошо, good? Maybe I am today honey hengif böyle eating kuvvet akşam Davuşka, you understand? Canımsın, I am onu yapma. Okay. <laughs> Davuşka ya.
We're going to close our Yeah, sure.
Gaz yes no, gaz yes no. Gaz?
You are going to close the... This is still. This is sparkling.
No gaz.
Yeah, this is.
Yeah.
We're going to close our buffet line during 10 minutes if you need something from food.
10 minutes. Close it.
10 minutes, yeah, we have
Okay, hele suyu aç, suyu aç, пожалуйста. Yavaş yavaş, kisoş, kisoş, kis, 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 kis.
We close 10:30.
Aç ayağım hayvan gibi biraz su içmek. You understand hayvan yes no? Bak hayvan bak. Bu hayvan içişi de uşka. You understand? Пожалуйста, bunu da bir çöpe at hele. Ecevit.
The whole bottle.
You like? I am sana da öyle girmek keşkeş, okey? Şimdi Ecevit Bey. Hele öncelikle Davuşka gel bana bu balı kes bir honey please. Oha, close it. Close it. Close it. Close it. Finish. Oha, oha, I am bedavadan one minute, one minute. Saldır, saldır, Ecevit saldır. O olive oil. Yeah, orijinal zeytinyağı değil mi? Tamam. Slow slow, acele etme, slow slow. I am üst düzey bir ünlü. Пожалуйста, привет, çabuk. Acele etme, acele etme, acele etme. Gel, gel, ha. Balı buraya bir koyayım hele. Arım balım peteğim. Abi bu sosyetenin keyfini, bu ikili var ya, üst düzey sosyete. Şu anda sabah sabah soğanla onların neşesini kaçırıp onları buradan kaldıracağım. Bir daha emekçilerin kıymetini bilsin diye arkadaşlar. Her şey emekçiler için. YTL Osman Emekçiler Derneği Başkanı olacak. Oha kayısı, çilek, çiz, miz, oha. Привет, hele gel bana bal kes, пожалуйста. Ecevit. Ecevit, ayağım bunu nasıl kesmek? Sen filmlere bak şimdi. Şimdi you film, you understand.
Geliyorum, geliyorum, bekle. One minute. Friend, nereye bağlı? Elazığ. From where are you from? Bak, Tony.
I don't understand.
İtalya, Türkiye, Avustralya.
It's honey, and you can take
Belarus.
something.
Okey, çalışın, çalışın.
Honey, wax.
I am one bok yemek sormak. Okey, sorry, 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 sorry. Abi malın iyisi buradan çıkar. Oh, vay, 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 vay. Deve baverte de vermedi, diyor baverte de.
У вас тоже есть такой
Onu.
А, уксус, лук, сухая огурцы.
Abi akşama maç var, maç. Boks maçı var.
Понимаете, у нас она получается и... А, я посолочная масло. Получается жирное, соленое и кислое.
Böyle bir şey yok ya.
Овощей поджелудочная, плюс
Hele bak bak. He he. Bu hengev bal. Bu da fındık. Oh.
а если считать
Oh, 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 привет.
просто
Oh. Bu da incir.
это точно так же, как вчера.
Oh, bu da çilo. Çili bom, bom, bom. Çelliki bom, bom, bom. Ah, ceviz.
Примерно
Peki bu da cevizimiz. Davuşka. Bak orada. Okey. Canımsın orada. İşte İngilizcemiz böyle de ne yapalım? Five. Four vada four. Привет. Sosyetenin keyfini. Sosyetenin keyfini şimdi bozacağım. Sen filmlere bak şimdi. Excuse me. Sen şimdi bu sos. Hello. Abi tabii meyve sefasını da unuttuğumu zannetmeyin. Birazdan bu meyvenin var ya yedi ceddini yiyeceğim. Yedi ceddini, mama, home bir şeyler. Ben Davuşka'ya su getir diyene kadar. Ben Davuşka'ya su getir diyene kadar ben kendim 5 tane suyumu alırım. Five. You understand? Ya derdimi anlatamıyorum. Once, dance, months. Dibe yoğurt yok abi, ne bunların yoğurdunu. Şimdi böyle bu sosyete ekibinin karşısında abi böyle indireyim masamı. Telefonumu oraya indireyim. Abi böyle keki. Evet kızlar, siz sosyete. I am hello, thank you kuda.
Oha. Oha, breakfast is. Breakfast money here. Oha, bunlar para ödüyor lan. Merak ettim acaba kaç paraymış. Taksit taksit çıkarıyor. Ayşe taksit taksit para çıkarıyor. Ayşe ne hepsini? Bal bal. Привет. Oha. <laughs> Ezberlemişsin. Excuse me, come here. Breakfast. How much money breakfast?
54 Belarusian rubles.
54.
Like it's about $20, I think.
No, no.
54 Belarusian.
15 for dollar. Dollar.
Dollar 20 about.
2, 2 0.
$20. 20.
One person.
Yeah.
Breakfast.
About this
Oğlum, I am one month. Home mutfak. I am one month. 20 dollars doldurmak. Pazar, mazar her şey.
$20.
Yani tör işte senin dediğin month mıdır, 13 midir? Ondan dolayı. Tek tek canım ayaküstü sevgiler. Sarışın nasıl bakıyor? Kaçma kunde anladı. Anladı kahvaltıda onu paramparça edeceğim. Tabii tabii. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbim, TikTok canlı yayınımı açtım. Kazasız belasız günlük minimum 200 tane orijinal spor araba bonker zenginler tarafından gönderdir ya Rabbim. Ya Rabbim bana cimri zenginleri gönderme ya Rabbim. Cimri